Olur.
Kaldı.
Ebabil kuşları böcekçil kuşlardır. Günde 1000 kadar böcek avladığı söyleniyor.
Hadi gel bakalım bana.
Şey, parmağını içinden sok, yan taraftan ver. Sabah öyle yaptım.
Kanatlar dar, uzun, kavisli, kuyruk kısa, bacaklar kısa. Ebabil kuşu böcekçil bir tür. Bu bir ebabil yavrusu. Bir aylık olduğunu düşünüyoruz. Yuvasından düşmüş. Kanatları uzun, dar ve kavisli. Kuyruğu kısa ve bacakları da yine kısa olan bir 35 günlük diye düşünüyoruz. Ve büyüme aşamasında yuvadan düşmüş. Ebabil kuşlarının genel özellikleri ve şu anda bağırıyor. Kanatları uzun ve kavislidir. Bahar mevsimiyle beraber ebabil kuşları ülkemize giriş yapmışlardı. Şu süreçte de Mayıs itibariyle yavrulama dönemi başladı ve şu anda zaman zaman ergin, zaman zaman da yavru kuşlar, yavru ebabil kuşları merkezimize getiriliyor duyarlı vatandaşlar tarafından. Ebabiller ömürlerinin çoğunu havada geçiren kuşlar, böcekçil kuşlar. Havada avlanırlar, uyurlar, su ihtiyaçlarını karşılarlar ve yere inmezler. Sürekli havada yaşadıkları için de vücutları hızlı uçmaya, manevra yapmaya ve havada ömürlerini geçirmeye uygun haldedir. Kanatları uzun, dar ve kavislidir. Bumeranga benzer. Kuyrukları kısadır. Bacakları da çok kullanmadıkları için, genelde uçuş süreçleri uzun olduğu için kısa ve küttür. Bu nedenle yere düştükleri zaman kolaylıkla kalkamazlar. Mutlaka bir desteğe ihtiyaçları vardır. Son zamanlarda işte hava sıcaklıklarının artması, hava şartlarının değişimi, Ya da beslenememe sıkıntısıyla ebabiller yere düşebilirler ve vatandaşlar da işte bu ne kuşu diye genellikle bize getiriyorlar. Bu hafta içerisinde merkezimize 4 tane ebabil kuşu ulaştırıldı. 3 tanesi ergin ve sağlıklıydı. Yapacağımız sıvı takviyelerinin ardından hızlıca kendilerini yeniden doğalarına kavuşturduk. Ama son şu an elimizde olan yavru bir ebabil kuşu. Onun büyüme sürecini tamamlaması gerekiyor. En azından bir 40 günlük olması, kanatlarının bir 16 santimetreye ulaşması, tüylerin tamamlanması gerekiyor yeniden doğaya dönebilmesi için. Bu bağlamda da beslemeye ve bakıma devam ediyoruz kendisini.